Bir kırılma noktasından söz ediyorum. Seçim ve hukuk işleri niye görevini yapmıyor? O seçim ve hukuk işleri 16 Nisan referandumunda AİHM'e götürdüğüm davayı niye engelledi? Neden engelledi? Bakın mühür 2-2,5 milyon mühürsüz zarf ve oylardan söz ediyorum. İddia ile ifade ediyorum, inanarak ifade ediyorum. Cumhuriyet tarihinin en büyük darbesidir. 16 Nisan 2017 referandumu rejimi değiştiren en büyük kırılma noktasıdır. Ve Cumhuriyet Halk Partisi görevini yapmadı, maalesef yapmadı. Ve o yetkililer bakıyorsunuz halen MYK'da. Ben bunları partimi uyarmak adına söylüyorum. Bu yanlışları bugün de devam ettirirsek...
Bunu öngöremediler mi yoksa onlar da mı, yani iktidarıyla beraber muhalefette mi bir şekilde bir yerlerin kontrolü altında?
Şimdi bunu ben tabii o anlamda bir değerlendirme yapmıyorum, yapma.
Evet.
Ama bir takdiri zafiyetten, öngörüsüzlükten söz ediyorum. Efendim ne deniyor? Ne deniyor? O gün, o mühürsüz zarf ve oyların kullanıldığı gün Genel Başkan 50-100 milletvekilini almaya da gerek yok. Tek başına YSK'nın Yüksek Seçim Kurulu'nun önüne gider, sandalyesini atar, dünyayı onların başına yıkar. Bakın bir siyasi kararlılıktan söz ediyorum. Ama biliyoruz ki maalesef saat 14.15'ten itibaren muhtelif ilçelerimizden genel merkeze mühürsüz zarf ve oyların kullanıldığına dair ihbarlar yapılıyor. Ama genel merkezdeki seçim ve hukuk işlerine ulaşamıyorlar. Daha vahimi 16.10'da YSK'nın o işlemi tesis etmesinden sonra, yani mühürsüz zarf ve oyların geçerli olduğuna dair işlemi tesis etmesinden sonra 16.30'da seçim ve hukuk işleri Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerine mesaj yayınlıyor. Diyor ki YSK böyle bir işlem tesis etmiştir. Bilgilerinize diyor. Yani itiraz etmeyin diyor. Ve o yetkililer bugün de partide, MYK'da görev yapıyorlar. Bana göre bir numaralı faildir bunlar.
Bunlar bu bile bile karşı tarafın adayının seçilmesine katkı sunmaktır.